Selam, ben İmamzade Yegane, yetmiş dört numaralı tam ortaokulun dört C sınıfında okuyorum. Ben bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Buradan İrade Hocama teşekkürlerimi bildiriyorum.
Merhaba, ben Zeynep Artık. dört C sınıfında okuyorum. İrade Hocama teşekkür ediyorum ki beni bu projeye kattığı için. Size iyi şanslar, görüşürüz.
Merhaba, ben İnci Hangisade. yetmiş dört sayılı tam ortaokulun dört C sınıfında okuyorum. Ben boş zamanlarımda resim çizmeyi seviyorum. Beni bu projeye kattığı için İrade Hocama teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben İbrahimi Ülker, yetmiş dört numaralı tam ortaokulun dört C sınıfında okuyorum. Boş zamanlarımda kitap okumayı, dans etmeyi ve resim yapmayı çok seviyorum. Beni bu projeye kattığı için İrade Hocama teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Mustafa ve Medine, yetmiş dört sayılı tam ortaokulun dört C sınıfında okuyorum. Boş zamanlarımda resim çekmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum. Bu projeye katıldığım için İrade Hocama teşekkür ediyorum ve çok mutluyum.
Mən Hüseynzadə Şəms, yetmiş dörd nömrəli tam orta məktəbin dörd C sinifində oxuyuram. Mən boş vaxtlarımda rəsm çəkməyi çox sevirəm. Mən bu, bu projeye katıldığım için çok mutluyum ve İradə hocama teşekkür ediyorum.
Ben Qurbanov Murad, yetmiş dört sayılı okulun dört C sınıfında okuyorum. Ben boş vaxtlarımda idmanla.